Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Nasıldı la?
Hadi yap.
Nasıldı o hareketle Görkem? Hangi hareket? Arkadaşlar hepinize merhaba.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Normalde bugün video falan çekmeyecektim ama Görkem Fitness'te de ki bugün vlog day. Melik Fitness da burada. O zaman bir vlog çekelim. Normalde hep evde başlıyordum bildiğiniz gibi. Bu sefer değişiklik yaptık. Şimdi çekiş antrenman yapmaya geldik. Saat on falan. Ee, neyse bir antrenmanımızı yapalım. Sonrasında da eve gidip yazılım işleri falan filan devam ederiz. O zaman hadi ısınalım.
Kafaya baksana kanka.
Arkadaşlar şimdi çekiş antrenmanını e, biraz değiştirdim. Barfix'e başlıyorum. Barfix, e, sonra şöyle dar tuş, lat pull down, e, row şeklinde ilerliyorum. Zaten şimdi göreceksiniz. E, Barfix'te şu anda dördüncü sete gireceğim. Onu da size çekip göstereyim. Hadi abi. Umarım ses bu arada iyi geliyordur çünkü arkada müzik çalıyor. Bakarız editlerken.
Oraya gitti.
Ne yapıyorsun lan orada?
<laughs> Buraya gelmiş. <laughs>
Suya gelsene.
Arkadaşlar antrenmanı bitirdik. En son kol çalıştık. Şimdi e, kardiyo yapacağız bir yirmi yirmi beş dakika civarında. Artık neredeyse haftanın beş günü hani kardiyo yapmaya çalışıyorum. E, diyet süreci boyunca da yapmaya devam edeceğiz. Bir üç hafta daha, dört hafta daha diyete devam ederiz. Şimdi antrenman bitsin. İçeride size formu göstermeye çalışırım. Hadi o zaman kardiyoya devam edelim. Siz de o arada bir yorum atın, bir beğenin. Bir aşağıya bir abone, ta-, takip et falan bir şeyler yapın. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar diyetin üçüncü haftası neredeyse. Formumuz bu şekilde. Yani doksan kiloydum, şu anda seksen dört seksen beş falan olur yüksek ihtimalle. O zaman hadi gidelim, ilk öğünümüzü yapalım. Arkadaşlar sonunda eve gelebildik. Ee, şimdi aslında ilk öğünümü sabah yapmıştım. kırk gram rice cream ve yirmi beş gram protein tozu içmiştim. Ee, şimdi de aslında ilk öğünümüzü yapıyoruz. Daha gerçek bir öğün yapıyoruz yani. Pirinç ve ton balığı var. Normalde tavuk pilav yiyorum her zaman ama bugün tavuk bittiği için e, ton balığı yemeye karar verdim. Zaten evde o vardı. Hiç gidip alıp uğraşmak istemedim yani. Ve bayağıdır da ton balığı yemiyordum. Bu şekilde burada aslında çok az pirinç var. Yani elli gram civarında pirinç var. iki pakette ton balığı var burada. Yani diyette çok fazla ton balığı yemiyorum çünkü İçinde ekstra bir yağ var, işte tuz var falan diye hani çok yapmak istemiyorum, yemek istemiyorum ama hani mecbur kaldıkça da yiyebilirsin, çok sıkıntı olmaz. Tamam, ben şimdi bu öğünü yiyeyim, sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var, her videoda bunu size söylüyorum. Instagram şu anda beni gerçek anlamda arkalara hatta hatta spam falan olaylar var, belki biliyorsunuzdur. Şu anda Instagram'a girip Uğur Workout yazarsanız benim isim çıkmıyor. Çünkü Uğur Workout yazmanız gerekiyor. Yani full isim yazmanız gerekiyor ki arama kısmında gözükebilsin. Eğer hani takip etmiyorsanız gerçekten oraya bir Uğur Workout yazarak takip ederseniz ya da bir en azından profile girip story izlerseniz çok sevinirim. Ee, ara sıra bu oluyor Instagram'da. Geçen sene gene olmuştu. Bayağı iki ay falan sürmüştü. Attığım her şey işte Reels'lar bin falan izleniyor. Sonra bir anda açıldı, işte bir milyon iki milyon izlenen videolar oldu. Maalesef zaman zaman böyle şeyler oluyor. İşte bu zamanlarda e, bırakmamak gerekiyor Instagram'ı. Çünkü bırakırsanız tamamen gidiyor her şey. Ben de şu an devam ediyorum. Her iki üç günde video atmaya, işte fotoğraf atmaya, günde yaklaşık beş on story atmaya çalışıyorum. Umarım bunu bir şekilde halledeceğim. Bir şekilde bunun üstesinden geleceğiz. Ee, tabii ki de her zaman söylediğim gibi YouTube'daki takipçilerim benim hani gerçek takipçilerim diyebiliriz bence. Çünkü hani yani bayağıdır olan bir kanal ve çoğu kişi hep eski takipçilerim olduğundan dolayı sizlerden destek bekliyorum. Hadi o zaman ben şimdi bir dışarı çıkayım. Ee, bu arada gözlerim bozulmuş, sıfır yetmiş beş çok bir şey değil ama e, akşamları sıkıntı oluyor. Işıkları falan böyle dağınık görüyorum. Doktor gözlük al kullan dedi. Hem de işte bilgisayar başında çok fazla olduğum için ilerlemesini istemiyorum. Şimdi gözlük almıştım geçen hafta. Onu almaya gideceğiz. Bakalım gözlükle nasıl olacağız. Çok garip olacak ama tam bir I T guy olacağım aslında. Tam böyle yazılımcı, iş adamı falan tarzı bir şey olacağız diye düşünüyorum. Ben size almaya gittiğimde gösteririm. Bu arada e, diyetle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Son günlerde inanılmaz açlık çekiyordum. Ve hani bu açlık ciddi anlamda insanı sıkıntıya sokuyor. Ama şöyle bir çözüm buldum. Gün içerisinde çok fazla yağ almıyorum. Yani tavuğa, pilav, Pilav falan yağ koymuyorum. Normalde iki kaşık zeytinyağı yapıyordum ben ama artık yapmıyorum onu. Onun yerine arkadaşlar akşam böyle inanılmaz acıktığım zaman ama yemek yememem gerektiği zamanlarda, yani yeterli karbonhidrat ve protein aldığım zamanlarda gidiyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir avuç fındık, yani o da ortalama otuz grama falan denk geliyor. Onu yiyorum ve eksik kalan yağ miktarını oradan kapatıyorum. Hem sağlıklı yağ almış oluyorum hem de fındık inanılmaz tok tutuyor. Bu arada fındık sakın e, kavrulmuş almayın, çiğ fındık almanız gerekiyor. Bim'de falan var paket halinde, çok da pahalı değil, onu alabilirsiniz. Yani diyette böyle en azından yağı az alıp gün içerisinde ya da işte yemekler içerisinde o yağı kuru yemişten alabilirsiniz. Hem de o inanılmaz açlık hissini bir şekilde giderebilirsiniz. Çünkü dört beş fındık yedikten sonra bir anda bir tokluk hissi geliyor. Bayağı iyi oluyor. Böyle tavsiye edebilirim yani. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar gözlüğü aldık. Hayatımda ilk defa e, gözlük kullanıyorum. Çok da yağmur yağıyor. Ses de belki duyulmuyordur ama biraz konuşalım. E, sizce gözlük nasıl olmuş? E, yorumlara belirtin. Bilmiyorum yani. Gün içinde takar mıyım? Sadece bilgisayar başına mı takarım? Hiçbir fikrim yok. E, bir de mavi ışık filtresi eklettim gözlüğe. Yani bilgisayar başında kullanırken en azından hani mantığı da olsun diye. E, bilmiyorum. İyi gibi sanki ama siz yorumlara yazın. Yani böyle daha iyi görürsünüz direkt karşıdan. Bu şekilde. Yani biraz büyük aldım gözü çünkü kafam biraz büyük olduğu için e, küçük gözler genelde sıkıntılıydı. Ondan dolayı büyük seçtim. Ee, arkadaşlar şimdi eve geldim ve çalışıyordum. Belki diğer videoda izlemeyenler varsa bu videoyu çok göstermedim. Normalden yazılımcıyım. Şu anda işte bir ara staj yapıyorum, işte web developerlık yapıyorum falan filan derken evden çalışıyorum. Ee, bir yandan da spor yapıyorum. Neyse şimdi ben kendi web sayfamı yapıyordum, yapıyordum hatırlarsınız belki. Onu gene birkaç şey değiştirdim ettim. Yani daha tam olmadı. O yüzden şimdi size bu videoyu göstermeyeceğim. Bir sonraki videoda gösteririm yüksek ihtimalle. Çünkü her, hala karar veremedim nasıl yapacağım hakkında. Yani ana sayfanın düzenini planlayamadım hala. Sürekli değiştiriyorum, bir şeyler yapıyorum. O yüzden bunu size göstermeyeceğim. Ee, bir de şöyle bir karar aldım. Normalde işte ben React hani biliyorum az çok ama eksiklerim tabii ki var. Çünkü hep böyle pratik üzerine ilerledim. Yani çok fazla video izleyip hani bir dokümantasyonu incelemedim detaylıca. O yüzden bilmediğim bazı şeyler var. Hatta bayağı bir şey var. Ve bunları da daha iyi bilmek ve React temelini sağlamlaştırmak açısından Udemy'den bir ders aldım ve bunu şu an en baştan bildiğim şeyleri de dahil tekrardan bir izliyorum. Yaklaşık kırk otuz saat, kırk saatlik bir ders. Ee, amacım bunu bir haftada, bir buçuk haftada dersleri full bitirmek ve bununla alakalı projeler yapmak. Hani dediğim gibi React'ı az çok biliyorum. Yani biliyorum, bir şeyler yapabiliyorum. Ama eksiklerim çok. Onları tamamlamaya çalışıyorum. Ve aslında benim hedefim en başından beri React Native öğrenip e, mobile geçmekti. Belki de bu kursu bitirip React'ı iyice oturttuktan sonra da arkadaşlar belki de mobil tarafına geçiş yapabiliriz. Çünkü mobil tarafı her zaman daha çok ilgimi çekiyor benim. Neyse bunu söylemek istedim sadece. Bu videoda aşırı böyle bir yazılım falan gösteremedim. Çünkü öyle bir vakit olmadı. Bir de e, her son iki video zaten hep yazılım falan filan diye geçmişti. Bu video biraz daha spor, e, sırt antrenmanı gösterdim. Formumu gösterdim. Gözlük aldım. O gözlüğü gösterdim. Şu an çıkardım biraz. Bu buralar acıttı biraz.
Dinlensin diye çıkarttım. Yani durumlar bu şekilde. Ee, bir sonraki videoda soru cevap yapmayı planlıyorum ve skinny fat hakkında, yani şu beldeki yağlar falan filan, onlar hakkında konuşmayı planlıyorum. O yüzden hani diyet dönemiyle alakalı sorularınız varsa, skinny fat ile alakalı sorularınız varsa, işte yağlıyım, kaslıyım, zayıfım, şuyum, buyum, ne yapmalıyım tarzı sorularınız varsa yorumlara belirtin arkadaşlar. Bir de Instagram Ugur Workout. Oradan da zaten soru cevap videosu için bir story atacağım ilerleyen günlerde. Oradan da sorularını sorabilirsiniz. Bu videoları alıp bir güzel soru cevap videosu yapmayı planlıyorum. Yazılım, fitness, Amerika karışık hepsini dahil edeceğim. Durumlar bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.